Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Ülker Teknik Analiz ile karşınızdayım. Ee, benim de portföy hissem olur kendisi. Şimdi baktığımız zaman <clears throat> bizim e, on sekiz nokta doksan dört ve on sekiz nokta altmış dörtte sağlam destek bölgelerimiz bulunuyor. Ee, on dokuz nokta yetmiş iki yirmi nokta otuz dörtte de bir direnç bölgemiz oluştu. Şu anda bu şekilde bir e, düşen kanal içerisindeyiz. Fakat e, bu bir dönüş formasyonunda olabilir. Eğer tabii biz e, şuradan gelen düşen trendi kırabilirsek bir, iki, üçüncü de burayı kırabilirsek buradan çok güzel bir yükseliş başlatabiliriz. Bu bir dönüş formasyonuna dönüşebilir. Normalde bu buradan aşağıdan gelseydi bu, bu tarz bir formasyon oluşsaydı tekrar aşağı doğru düşme ihtimali yüksekti ama bu yukarıdan geldiği için buradan tekrardan yukarı doğru dönme ihtimalimiz yüksek. Ee, burada baktığım başka ters bayrak değil bu. Ters bayrak formasyonuna benzemiyor. Ee, bir de indikatörlerimize bakalım. Ee, ben bayağıdır bakmıyordum Ülker Bisküvi'ye açıkçası. Şimdi R S I'miz yönünü yukarı çevirmiş. Şu an otuz beş nokta kırk beşte e, alım pozisyonu içerisinde, aşırı satım bölgesine sokmamışlar bizi. Eğer e, aşırı satım bölgesine girseydik biraz daha düş-, düşebilirdik. E, Stokastiğe bakalım. E, stokastik şu anda aşırı satım bölgesinde. Buralar aşırı satım bölgesi olsa da hissenin dip yaptığını, buralardan bir tepki alımı gelebileceğini bize ifade eder. Daha önce gördüğünüz üzere buralardan hep bir tepki alımı gelmiş. Şu anda da yine e, aynı bölge içerisindeyiz. Ama şöyle bir avantajımız var. Grafik çizgilerimiz yönünü yukarı çevirmiş. Yani buradan e, alım pozisyonunun içerisine girebiliriz. Burayı takip etmekte fayda var. E, umarım yarın buraya dahil oluruz. E, buradan e, buraya e, alım pozisyonunun içeri girersek buradan alımlar artabilir. E, şu anda aşırı satım bölgesinden tepki alımıyla karşılaşmış, karşılaşmışız. Bu da iyi olmuş. Çünkü daha önce uzun bir süre aşırı satım bölgesinde kalmıştık. E, şu an en azından bir tepki alımı gelmiş. Bu en azından çok az da olsa sevindirici bir e, haber ya da görüntü. E, M A C D indikatörümüze bakalım. M A C D indikatörümüz şu anda e, sıfırın altında sat sinyali veriyor. E, buradan bir sıfırın üzerine atabilsek kendimizi çok güzel olacak aslında ama e, daha önce yine aşırı satım bölgesi dediğimiz bölgeden bir tepki alımı gelmiş. Şu anda da yine hareketli ortalama, ortalamalarımız sıfırın altında gözüküyor. C C I'ye bakalım bir de. E, C C I'ye baktığımız zaman güzel. Şu anlamda güzel. Yani sıfırın altındayız. Hatta eksi yüzün altındayız. Eksi yüzün altında olduğumuz için aşırı satım bölgesindeyiz ama şuradan bir tepki alımı gelmiş. E, ve e, hareketli ortalama yönünü yukarı çevirmiş. Buradan e, yüzün üzerine atıp da, eksi yüzün üzerine atıp daha sonra sıfırın üzerine çıkabilirsek buradan ciddi alımlar gelebilir. Burayı da takip etmekte fayda var.
Burada bakıyorum herhangi bir uyumsuzluk, uyumsuzluk gözükmüyor. Yani negatif ya da pozitif bir uyumsuzluk göremedim ben burada. Şuradan bir tepki alımıyla karşılaşmışız. Daha sonra tekrardan düşmeye geçmişiz. Şimdi önemli olan hareketli ortalamalarımıza bakalım bir de E M A'ya bakalım. Ben E M A kullanıyorum. dokuz günlük hareketli ortalamamızın altındayız. dokuz günlük hareketli ortalamamız on dokuz nokta otuz dokuza tekabül ediyor. Burayı hacimli kırmamız çok önemli. Umarım burayı kırabiliriz. beş günlük hareketli ortalamamıza bakalım. beş günlük hareketli ortalamamızı bugün test edip geçmişiz ama kapanışta yine beş günlük hareketli ortalamamızın altında kapatmışız. beş günlük hareketli ortalamamız on dokuz nokta otuza tekabül ediyor. Ee, yarın on dokuz nokta otuzun üzerine atabilirsek kendimizi beş günlük hareketli ortalamamızı kırmış olacağız. Belki buradan bir güç kazanıp e, alımlar gelebilir. Umarım beş günlük hareketli ortalamamızın üzerine atarız. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızın altındayız. yirmi günlük hareketli ortalamamız on dokuz nokta altmış ikiye tekabül ediyor. Burayı kırmamız da çok önemli. E, şurayı da açayım. Şimdi aslında şu çok önemli. Şunu bir gerçekleştirebilsek güzel olacak da. Ee, şimdi e, bizim yirmi günlük hareketli ortalamamız burası. beş günlük hareketli ortalamamız burası. Eğer beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde keserse e, burada çok ciddi bir güç kazanırız. Buradan ciddi bir yükseliş yakalayabiliriz. E, açıkçası ben e, uzun süredir burayı takip ediyorum. Yani en son burada e, beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük hareketli ortalamamızı aşağı yönde kesti. E, kestiğinden beri düşüyoruz. E, artık yani beş günlük hareketli ortalamamızın yirmi günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde kesmesi gerekiyor ki biz buradan bir yükselişe geçelim. E, ben bir de elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. E, elli günlük hareketli ortalamamızın altındayız. elli günlük hareketli ortalamamız yirmi nokta on dörde tekabül ediyor. iki yüz günlük hareketli ortalamamıza bakalım. Evet, biz burada dead cross olduk. Yani elli günlük hareketli ortalamamız iki yüz günlük hareketli ortalamamızı aşağı yönde kesti. Burada bir dead cross olduğumuz için ciddi bir düşüşe geçtik. Yaklaşık yirmi bir nokta yetmiş birden itibaren düşüyoruz. E, bu makas çok fazla açılmadan bizim elli günlük hareketli ortalamamızın iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üzerine atması gerekiyor ki buradan bir golden cross hareketi olup yükselişe geçelim. E, şurası çok önemli. Yani e, burası belki şey olana kadar, makas e, daralana kadar belki biraz daha bu şekilde devam edebilir ama şurayı kırabilirsek e, buradan güzel bir yükseliş başlatabiliriz. elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamaları ve beş ve yirmi günlük hareketli ortalamaları takip etmek şu an bizim için çok önemli. E, eğer bunları hacimli bir şekilde kırabilirsek buradan yukarı yönlü bir hareket başlatabiliriz. E, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.